Evet, başkanlık yarışına hoş geldiniz. Bir yanda Ferited, diğer yanda Tarık var.
Bana oy verin, ben kazanacağım, ben kazanacağım. Hayır, ona oy vermeyin. Onda liderlik vasfı yok. Bana oy verin. Hayır be, ne yapıyorsunuz? Ona oy vermeyin, ona oy vermeyin.
Ha, ben Tarık abiye vereceğim. Tarık abi çok haklı.
Evet, bana oy verin. Hayır, hayır.
Evet, Tarık 5 oya ulaştı.
Arkadaşlar bakın, bana oy verirseniz köydeki herkese yardım edeceğim. Fakirlere yardım edeceğim ve herkese para dağıtacağım. Bana oy verirseniz ben herkese televizyon vereceğim. Ne yapsınlar televizyon Tarık? Oh, sağ ol, adamsınız. Sağ olun, doğru adrestesiniz. İşte bu arkadaşlar, bakın oylar bana geliyor.
Evet abi, ben seni destekliyorum. Seni çok seviyorum. Evet, Ferited de 5 oya ulaştı. Oylar birleşti. Berabere.
Arkadaşlar bana oy verirseniz herkese Ferrari vereceğim. Herkese Ferrari. Durun. Yalan söylüyor ya, ne Ferrari'si? Oh, oh. Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Hayır, inanmayın ona, inanmayın. Bana oy verirseniz herkese malikane vereceğim. Malikane vereceğim. <laughs> Oylar bana geliyor. Oo, doğru adrestesiniz. Sağ olun köylüler, sağ olun. Ben başkan olursam var ya, hepinize malikane vereceğim. Bilmiyorum verebilir miyim ama belki veririm.
Evet, Ferited ve Tarık şu an kafa kafaya gidiyor.
Bana oy verirseniz malikane vereceğim, Ferrari vereceğim, yanına da 1 milyon dolar. Ya abi inanmayın şuna, yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Ya Tarık abi bir numara.
Tarık Bey bir numara, bir numara Tarık Bey bir numara.
Oh, ben kazanacağım.
Evet, Tarık 15 oya ulaştı. 20 oy da biter.
Olamaz, ona oy vermeyin. Bana oy verin, bana oy verin. Bana oy verirseniz hepinize benden malikane, gemi, tren, uçak, tank, silah, uzay gemisi, denizaltı, gökdelen, AVM, saray, Ferrari, Lamborghini, dünyadaki bütün araba markalarını vereceğim. Bana oy verin. Bir de yanına da 10 milyon dolar vereceğim.
Ben oyumu Ferited abiden yana kullanıyorum. Helal olsun abi, çok sağ ol. Evet, Ferited abi çok dürüst birisi. Çok doğru, çok iyi birisi yani, çok güzel.
Oh, ne olur arkadaşlar.
Evet, oylar eşitlendi.
Allah Allah, dur, verecek bir şey kalmadı ya. <laughs> Ne vereceğim ben şimdi size, dur bir düşüneyim. Herkese benden 30 milyon dolar. Arttırıyorum, 40 milyon dolar. 50 milyon dolar arttırıyorum ben de. Ne 50'si? 70 milyon dolar. Tarık bir sus, arttırma artık ya. Tarık 70 mi veriyor? Ben de 90 milyon dolar diyorum. Herkese 90 milyon dolar.
Bu ne ya, kafam karıştı. İkisine de oy vereceğim ben.
Ben 140 milyon dolar vereceğim herkese. Durun, oy vermeyin ona. Hı? Bana da oy veriyorlar. Oh, bir saniye. Ne yapıyorsunuz?
İkiniz de çok iyisiniz, mükemmelsiniz abi. Evet, oylar eşitlendi ve seçim berabere bitti.
Ben bunu kabul etmiyorum. Ben de kabul etmiyorum. Sunucu Bey. Sunucu Bey olmaz öyle şey.
Ama berabere bitti. İkiniz de başkan olamadınız.
Tamam ama başka bir şey yapalım seçim dışında. Başka bir şey yapalım. Onu kazanan başkan olsun. Evet öyle olsun.
Tamam o zaman sizin için çok güzel bir fikrim var. Gelin benimle.
Hı? Burada ne yapacağız sunucu bey?
Evet, burada yapı kapışması yapacaksınız. Bu yapı kapışmasının kazananı başkan olur.
Ben kazanacağım görürsün. Peki bu fırlatıcı ne köylü abi?
Ha, büyük ve küçük. Büyük yapı kimin, küçük yapı kimin onu belirleyeceğiz.
Ay inşallah bana küçük gelir. Büyü yapmak zor şimdi. Bana da inşallah.
İlk ferited sen basıyorsun.
İlk ben mi basıyorum? Tamamdır arkadaşlar. Bakalım ne gelecek, basıyorum, bastım. Aa, küçük geldi. Hayır.
Evet, zaten büyük vardı. Tarık da büyük yapacak. Hadi bakalım yapmaya başlayın.
Büyük yapı vs küçük yapı arkadaşlar. Ben ev yapacağım bir tane. Hadi bakalım. Ben bunlarla ne yapacağım şimdi?
Boyutunu yükselteceksin. Sen büyük yapı yapıyorsun. Büyük ev.
Olmaz arkadaşlar, ben büyük yapıyormuşum. Neyse, en iyi büyük ev benim olacak. İlk önce arkadaşlar şöyle yerleri çimen yapalım. Bakın köylü halkı beni izliyor. Beni izliyorsunuz değil mi?
Evet abi, arkandayız.
Bunlar herhalde benim destekçilerim arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım abi, evimizi şimdi nasıl yapsak nasıl yapsak. Evimi tam şöyle ortaya yapacağım. Biraz büyük yapacağım arkadaşlar. Garajlı falan da olacak. Hatta havuzlu da olacak arkadaşlar. En iyi ev benimki olacak. Benim en iyi evim küçük ev olacak. Arkadaşlar büyük ev yapmak o kadar da zor değilmiş. Ben yapıyorum şimdi. Bence çok kolay. Şimdi evin sütunlarını yapıyorum. Evin sütunları burada olacak ve benim evim çok büyük olacak. En iyi ev de benim olacak. Tarık'cığım hiç boşuna konuşma. Hiç boşuna dil dökme. En iyi ev benim olacak. Görürsün. Bakalım benim boyum uyuyor mu? Tam da arkadaşlar benim boyuma uyuyor. Havuzumuz arkadaşlar tam olarak burada olacak, görmüş olduğunuz gibi. Buraya yapacağım havuzu. Şöyle arkadaşlar havuzumuzun hemen şeyini de yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Altyapısını da oluşturduk. Hemen şuraya su da koyalım. Benim evim havuzsuz olmaz abi. Benim evim havuzlu olacak. Şöyle havuzumuzun içerisine suyumuzu koyalım arkadaşlar. Biraz küçük oldu ama olsun. Şimdi arkadaşlar şezlongları koyacağız abi. Şuraya bir tane şezlong koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şuraya bir tane şemsiye. Şuraya da aynı şekilde bir tane şezlong koyuyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şuraya bir tane şemsiye koyalım. Buraya da arkadaşlar şöyle havuz için koltuklar koyacağım. Ayrıca bir de arkadaşlar bence bu havuz için şöyle bir atlayış rampası lazım. Şöyle. Woo! Şöyle havuza atlayabilmemiz için. Burada şöyle atlayış rampası koyacağım arkadaşlar. Şöyle merdivenle destekleyelim. Tamamdır. Şu aşağıdaki atlayış rampası noob'lar için. Burası da arkadaşlar prolar için. Biraz daha üste gideceğim. Burası da arkadaşlar hackerlar için. Yani en zor atlayış rampası en üstteki olacak. Tamamdır, havuzumuz hazır. Şimdi bu havuzun yanına evimizi yapmaya başlayabiliriz. Acelesi yok arkadaşlar. Evimizi bence çok güzel olacak. Ama havuzumuzu ilk başta yapmamız daha güzel oldu. Şöyle evimizi büyütelim. Şöyle de arkadaşlar duvar çekelim. Tamamdır, evimizi de şöyle hemen üste doğru yapıyoruz. Arkadaşlar evimizin etrafı görmüş olduğunuz gibi hazır. Benim evim büyük oldu. Şimdi kapısı da burada olacak. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Allah'a sığmadım kapıya. Dur biraz daha büyütmem lazım. Kapıyı Sığmadım. Tamamdır, şimdi sığdım. Of, evimiz harika oldu. Biraz büyük oldu ama olsun. Zor giriyorum içeriye. Oh, şimdi evimizin zeminini yapacağım arkadaşlar. Evimizin zeminini de yaptık mı şöyle, tamamdır. Arkadaşlar yeni evi benim yapmam lazım. Ben başkan olacağım arkadaşlar. Bu köyün başkanı ben olacağım. Hayır, ben olacağım. Tarık, beni mi dinliyorsun sen ya? Hayır kardeşim. Asıl ben olacağım. En iyi ev benim olacak ve bu köy halkına en iyi evi benim yaptığımı, en iyi başkanı da benim olacağımı kanıtlayacağım. İstediğin kadar kanıtlamaya çalış, kanıtlayamazsın. Şöyle hemen arkadaşlar evimizin çatısını yapalım. Evimizin çatısı iyi olmalı arkadaşlar. Evimizin çatısı çok iyi olmalı. Ve evimizin çatısı iyi olursa evimiz ev gibi gözükür. Arkadaşlar ben de şimdi şuraya bir tane yatak yapacağım. Yataksız ev mi olur? Tabii ki de olmaz. Hemen şöyle yatağımızı yapalım arkadaşlar. Benim evim Ferit'inkinden daha güzel olacak. Şöyle yatağımızı biraz daha uzatalım. Bu köye en yakışır başkan ben olacağım. Benim abicim. Benden iyi başkan mezarda. Şöyle üzerini yorganla da kapatalım. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, çatımızı yaptık ve evimiz resmen eve benzedi. Şimdi arkadaşlar evimizin içini yapacağız canım ailem. Hemen arkadaşlar yerleri şöyle kaplayalım. Hangi odundan kaplasam? Huş odunuyla kaplayacağım arkadaşlar. Daha açık bir odun. Hatta ne huşu ya, ladin arkadaşlar. <laughs> Hemen abi camlarımızı da yapalım şöyle. Camlarımızı yapalım. Çok kısıtlı bir süremiz kaldı. Şöyle camlarımızı da yaptık. Tamamdır Ferited ailesi. Hemen şu yandaki camları da yapalım. Dur, şurası şöyle olacak herhalde. Tamam, güzel arkadaşlar. Şunları da yapalım. Tamam. Şunları da yapalım. Tamamdır. Abi de garaj yapmamız lazım. Evimize bir de garaj yapacaktık. Dur bakalım, dur dur. Evimin şu tarafını kapatacağım arkadaşlar. Burada cam olmayacak canım ailem. Burası bizim garajımız olacak canım ailem. Hemen şöyle garajımızı yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Bakın garajımız hazır. <laughs> Bu da var resmen tır garajı gibi oldu ya. Ama güzel oldu bence. Harika oldu arkadaşlar. Hemen şuraya kapımızı koyalım ve evimizin içini yapmaya başlayalım yavaştan. Arkadaşlar ben televizyonsuz yapamam. O yüzden şimdi buraya bir tane televizyon masası yapacağım. Üstüne de bir tane televizyon koyacağım. Arkadaşlar beni televizyonsuz düşünebiliyor musunuz? Oh, ben televizyonsuz bir saniye bile yapamam. Şöyle düğmelerini ekleyelim. Tamamdır arkadaşlar, televizyonumuz süper oldu. Şimdi masamızın ayaklarını yapalım. Tamamdır. Harika oldu arkadaşlar. Vallahi bana oy verdiniz, bak gördünüz yetkiyi, gördünüz mü?
Evet abi, gerçekten çok yeteneklisin. Biz senin hayranınız, biz seni destekliyoruz.
Ya en iyi ev benim oldu. Ferit'inki kesin çöp ev olmuştur. Hemen şuraya yatağımızı koyalım arkadaşlar. Dur koyamadım. Çalışma masamızı da şöyle koyalım. Bir sürü fırın koyalım. Bir de şöyle sandıklarımızı koyalım arkadaşlar. Burası bizim sandık odamız olsun. Tamamdır abi. Çok güzel oldu. Şuraya da televizyon koyacağım. Şuraya da arkadaşlar şöyle televizyon yeri yapacağım. Şuraya da tuvalet yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen abi kapatalım. Biliyorsunuz ki tuvaletin camları olmaz. <laughs> O yüzden şurayı kıracağım arkadaşlar ve buraya bir tane tuvalet yapacağım Ferited ailesi. Şöyle şurayı da kıralım. Tamamdır. Bu kadar herhalde tuvalet boyutu için yeterli. Hemen arkadaşlar şuraya tuvaletimizi koyalım. Buraya da şöyle lavabomuzu Buraya da banyoyu koyacağım. Tamamdır arkadaşlar. Çok iyi oldu. Hemen arkadaşlar şuraya kapısını da koyalım. Kapısı dur böyle olmamalı. <laughs> Kapıyı böyle yapalım, tamamdır. Şuraya da bilgisayar masası koyacağım. Tamam Ferited ailesi. Şu arkaya da kitaplıklar koyacağım. Ben çok kitap okurum. Çok severim kitap okumayı vallahi. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Oh, evimiz çok güzel oldu. Bu arada üst katı da arkadaşlar depo gibi bir yer yapacağım. Burası depo olabilir Ferited ailesi. Şu dur bakayım. <gasps> Yanlış oldu herhalde. Dur şuradan şöyle yapmam lazım. Tamamdır arkadaşlar, böyle yer oluşturdum. Buraya da arkadaşlar şöyle neler koyacağım. Depo yapacağım buraya da şöyle arkadaşlar. Bir sürü kutu kutu koyalım. Bunlar arkadaşlar burada kullanılmayan eşyalarımız burada duracak arkadaşlar. Kullanılmayan eşyalarımız çatı katında duracak. Tamamdır.
Evet, yapı kapışmaları bitti.
Hı? Bitti mi? Olamaz arkadaşlar, süre bitmiş, neyse. Benim evim daha güzel oldu Tarık'inden. Şuna bak, Tarık ne yapmış? Hı, evet çok kötü. Aynen çok kötü. Benim evim seninkinden daha iyi. Televizyon koymuş. Abi de saat yapmış. Fena olmamış ama benimki daha iyi.
Kazanan izleyenler belirleyecek. Ferited diyenler yorumlarda bir yazsın. Tarık diyenler iki.
Evet arkadaşlar, siz belirliyorsunuz. Beni seçenler bir yazsın, Tarık diyenler iki yazsın. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağ soldaki de var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ soldaki çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Video like atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlarda öyle dediğim gibi sağ soldaki video var arkadaşlar. Onları lütfen tıklayın. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum abi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın canım ailem. Görüşmek üzere ve bay bay.